Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlere CSGO'da nasıl ücretsiz skin kazanılır, nasıl ücretsiz kasa açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Fakat videoya geçmeden önce ufak bir duyurum var. Ekranda görmüş olduğunuz AK-47 zümrüt çizgili skinini sizlere çekilişle veriyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için tek yapmanız gereken açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza katılmanız. Çekilişi Discord sunucumuz üzerinden yapıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Link açıklama kısmında. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, CSGO ücretsiz skin'i kazanmak için ilk olarak yapmanız gereken açıklama kısmında koyacağım referans linkinden csgocases.com'a giriş yapmak. Özellikle o linkten giriş yapmanız gerekiyor ki sizin hesabınıza 0.50 dolar yani 50 cent hediye bakiye gelsin arkadaşlar. O linkten giriş yaptıktan sonra şöyle ben de giriş yapayım. Ekranınıza böyle bir şey gelecek. Linkten giriş yaptığınız için otomatik olarak kodu girmiş olacak arkadaşlar. Ben robot değilim işaretleyip use code diyorsunuz. Şu an bu benim hesabım olduğu için geçersiz ama ben daha önceden kullandığım için hesabımda 0.60 dolar var şu anda arkadaşlar. Daha sonra o linkten giriş yapıp kodu girip hesabınıza yüklendikten sonra gelip burada Milspec kasasını açıyorsunuz ve ücretsiz skininizi kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda hesabımda para varken bir kasa daha açacağım. Burada çıkan şey sizin şansınıza bağlı. Daha ucuz bir şey de çıkabilir, daha pahalı bir şey de çıkabilir. Bu şekilde istediğiniz gibi gelip burada ücretsiz kasa açabilirsiniz. Şu anda P250 Ripple geldi. 0.37 dolar, hemen satıyorum. Ayrıca arkadaşlar buradan giveaway kısmına tıklayıp Daily Free ve Daily 2 kasaları var arkadaşlar. Bunları nasıl açabiliyorsunuz? Birinde sitenin size vereceği özel profil fotoğrafını Steam profilinize koymanız gerekiyor. İkinci olarak da isminizin sonuna csgocases.com ekliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde her gün gelip burada 2 adet fazladan ücretsiz kasa açabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ücretsiz skinlerinizi kazanabilirsiniz. Dediğim gibi özellikle açıklama kısmına koyacağım linkten giriş yapmanız gerekiyor ödül almak için. Şu anda partnere tıklıyorum. Önceki videodan benim linkime tıklayan 163 kişi, yani 163 kişi 0.50 dolar hediye alıp ücretsiz skin kazanmış arkadaşlar. Siz de kazanmak istiyorsanız aşağıdaki linkten giriş yapmayı unutmayın. Bu arada çekiliş için de Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi AK-47 zümrüt çizgili skinini Discord sunucumuzdaki üyeler arasında çekiliş yapacağım. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Discord sunucumuzun linkini, oradan da gelip katılıp kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım yardımcı olmuşumdur. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu yorum ve like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Want to get the best CSGO skins? Check out csgocases.com. Try your luck, open cases, and win your dream skins. Use code in the description for free 50 cents. csgocases.com.